500'e giriyoruz. 500 güce ulaşıyoruz. Hem de 4 dakikada. No. Ay. 4 dakika ne? Neyse. 500 güce ulaşıyoruz. Sonunda Allah şükürler olsun. Şimdi bu şınav geldi. Ya bir dur. Ana kafa girdi. Evet, çok güzel ama kafam giriyor. Anam reset çek çabuk. Kafam kırıldı. Ay. Evet. Bu kaç veriyor? Bu da 5 veriyor. Ben bunu yaparım daha iyi. Hem kasmıyor. Cacık. Lan sen bana çevirek mi atıyorsun lan? Bacak kadar boyun var. Sivri sivri neyin var? Huyun var. Evet. Çok güzel. Lan bu büyük. Artık ben bununla coşarım. La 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 la. Şimdi biz 2000 olmaya gidiyoruz. Neyse. 600'e ulaşalım ve videoyu burada sonlandıralım. Bu kısmını öldüklerimi saymamış sayın. Ben de Voltron shirt istiyorum. 5 5 5 5 5. Hayır, 49 ben.
Yazık 123 gücü var. Neyse. 600 güce ulaşalım. Videoyu da sonlandıralım. Hatta az sonra sonlandırırız. Orana, orana, orana. Evet, çok güzel çalışıyoruz. Pizza ben. E pizza ben. Ya beni dövmeyin. Beni dövmeyin kardeş. Ben eziyim zaten. Arkadaşlar burada çok kaslıyım. Yine ben ezik zannetsinler. Herkes ezik olabilir ama ben ezik değilim. Ben bir kaslı çocuk. Burada gizli gizli gelişirim. La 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 la. Tamam, 600 olduk olduk olduk. Evet arkadaşlar, videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın.